M H P lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında Türk Ocakları'nın İslam Dünyası Sempozyumu töreninde Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu'nun konuşma yaptırılmasına esti gürledi. Din halkın afyonudur diyen Karl Marx'tan alıntı yapılmasına da isyan eden Bahçeli şunları söyledi. Türkçülüğün ilk sancağı Türk Ocakları'nda kaldırılmıştı. Hukuk katliamcısı Nurettin Soyer eliyle bir tezgah kurulmuştur. Herkes elini vicdanına koysun. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türk Ocakları'nın kuruluş yıl dönümünde ne işi vardır? Benim sözüm Türk Ocakları'nın üç beş yöneticisinedir. Nasıl böyle bir hatanın faili oldunuz? Kılıçdaroğlu'nun din halkın afyonudur diyen üstelik İslam dünyası ile ilgili sempozyumda Karl Marx'tan alıntı yapmasına nasıl katlandınız? O salonda mesela Ziya Gökalp, mesela Erol Güngör varken Marx'ın görüşlerinin kamuoyuna yansımasına nasıl hazmettiniz? Ben çok üzüldüm, dalıp dalıp uzaklara gittim. Acaba Türk Ocakları yönetimi hiç mi vicdan azabı çekmedi? Türk milletinin ağır sürecinin geçtiği dönemde bu yönetim ne yapar, neyle meşgul olur dedi. Bahçeli'nin grup toplantısı konuşması şöyle.
on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesini mütakiben talimatla açılan M H P ve Ülkücü Kuruluşlar davasının iddianamesi M H P ve Ülkücü Kuruluşları bin dokuz yüz on ikide Türk Ocakları'nın kuruluşuyla faaliyete geçen bir suç örgütü olarak şerefsizce yaftalamıştı. Sadece beş yüz seksen üç dava insanımız değil, bir fikrin ve onun tarihinde de mahkum olması için cuntacılardan emir alan hukuk katliamcısı Nurettin Soyer eliyle bir tezgah kurulmuştu. Şimdi herkes elini vicdanına koyup düşünsün. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Türk Ocakları'nın kuruluşunun yüz onuncu yılında İslam dünyasında meseleler ve çözüm yolları sempozyumunda ne işi vardır? Biz bu hazin manzarayı nasıl okuyalım? Neye yoralım? Nasıl yorumlayalım? Davet ede ede hem de böylesi bir dönemde Kılıçdaroğlu mu davet edilmiştir? Benim sözüm Türk Ocakları'nın üç beş yöneticisinedir. Ya bunu nasıl yaptınız? Nasıl böyle bir hatanın faili oldunuz? Bu gaflete nasıl kapıldınız? Kılıçdaroğlu'nun din halkın afyonudur diyen, üstelik İslam dünyası ile ilgili bir sempozyumda Karl Marx'tan alıntı yaparak salonda hazır bulunanlara hitap etmesine nasıl katlandınız?